Anlıyorum.
Herkese selamlar, ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere iki tane ana maddeyi inceleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi gizlenen Brimstone ve Jett nerf'ü. Diğeri ise arkadaşlar Killjoy'un ultisini değişik mekanların üzerine kurabiliyorsunuz. Bunun üzerine olacak. Lafı fazla dolandırmayalım, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle Brimstone ve Jett'in nerf'ünden bahsetmek istiyorum. Brimstone ve Jett'in attığı dumanın içinde oyuncu hedefe görünebilir olduğu halde bazı yeteneklerinin çalışmamasına sebep olan hata giderildi. Hemen açıklıyorum. Bildiğiniz üzere veyahut da bilmiyorsunuz ben söyleyeyim. Omen'ın Smoke'un içinde Killjoy'un tareti ve alarm botu bizi görebiliyordu mesela. Aynı anda bir tane Omen Smoke'un içinde hem ben hem ve düşman Killjoy tareti varsa Killjoy tareti beni görebiliyordu. Fakat bu Jett ve Brimstone Smoke'larında ters işliyordu. Yani Killjoy'un alarm botu veya tareti beni göremiyordu. Artık görebilecek yani bu bir hata mıydı yoksa gerçekten bir nerf niteliğinde mi? Bunu da yine yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İkinci olarak ise arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere izleteceğim videoda Killjoy'un taretlerini değişik mekanların üzerine atabiliyorlar. Hemen görelim. Mesela bakın burada Sage'in duvarını kullanarak ultiyi buraya attı. Burada da bu şekilde zıplayarak çok basit bir şekilde ultisini buraya attı. Yine aynı şekilde buraya geliyor. Sage'in duvarıyla beraber buraya atabiliyor. Yine buradan zıplaya zıplaya buraya atabiliyor yine. Aynı şekilde Sage'in duvarıyla beraber tam buraya atabiliyor. Yine Sage'in duvarı yardımıyla tam buraya atabiliyor. Yine Sage'in duvarıyla beraber tam buraya atabiliyor. Yine Sage duvarı ve buraya yerleşiyor. Bu sefer Sage duvarına ihtiyaç yok. Şuraya atılabiliyor. Bu sefer Sage duvarıyla şuraya atabiliyor. Yine Sage'in duvarı yardımıyla tam olarak buraya yerleştirebiliyor. Bu sefer normal olarak kendisi zıplayarak buraya yerleştirebiliyor. Yine zıpladıktan sonra şu lambanın üzerine yerleştirebiliyor. Ve de son olarak ise tam bu lambanın üzerine taretini yerleştirebiliyor. Evet arkadaşlar, gelelim videomuzun sonuna. Videoyu da fazla uzun tutmamak adına lafı da kısaltıp özetliyorum. Jett ve Brimstone'a bir nerf geldi. Gizli bir nerf, hata düzeltmesi mi nerf mü? Bunu yine tartışabiliriz yorumlarda. Killjoy'un ultisini değişik yerlere atabileceğimiz bir bug mı denir artık, bir glitch ortaya çıktı. Aynı zamanda bu postu paylaşan kişinin de profilini açıklamalar kısmına sabitleyeceğim. Oradan da gidip bakabilirsiniz. Lafı da fazla uzun tutmayalım arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.